Merhaba arkadaşlarım, kanalımın değerli izleyicileri, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri siz değerli izleyicilerim için topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, YouTube kanalımıza destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.